1950'lerde Soğuk Savaş'ın ortasında Amerikan radarları dünya yörüngesinde tanımlanamayan bir cisim yakaladı. Hiçbir ülke böyle bir uydu fırlattığını kabul etmedi. Ama oradaydı. Sessizce gezegenimizin çevresinde dönüyordu. Gazeteler ona Black Knight, yani Kara Şövalye adını verdi. Kimi onun binlerce yıldır dünyayı gözlemleyen kadim bir uzay aracı olduğunu iddia etti. Kimi de kayıp uygarlıkların göğe bıraktığı bir hatıra olduğunu söyledi. Sonraki yıllarda uzaydan gelen garip radyo sinyalleri kaydedildi. Bazılarına göre bu sinyaller Kara Şövalye'nin sesiydi. Ama NASA bunun yalnızca iletişim uydularından yansıyan radyo dalgaları olduğunu açıkladı. Gerçek şu ki bu hikayenin hiçbir fiziksel kanıtı yok. Fotoğraflar muhtemelen uzay çöpü, sinyallerse doğal yansımalar. Yine de o sessiz gölge insanlığın derin bir arzusu hakkında çok şey söylüyor. Belki yalnız olmadığımızı, belki de birileri çoktan bizi izlemeye başladığını düşünmek istiyoruz. Kara Şövalye'nin gerçekten var olup olmadığı değil, neden böyle bir hikayeye inandığımız asıl gizemdir.